Ahmet Bey merhaba.
Merhaba efendim.
İSKUR olarak bugün fabrika satış mağazamızı Afşin'de açtınız.
Evet.
İSKUR'u sizden dinleyebilir miyiz?
İSKUR bin dokuz yüz doksan yılında faaliyete başlayan, e, pamuk ticareti ve çırçır ile yola çıkan, daha sonra akabinde iplik, örgü, dokuma, boya ve apre, en sonunda da konfeksiyonu halkasına katan entegre bir tekstil tesisidir. Bünyesinde dört binin üzerinde çalışanı olan, enerji sektöründe ve otomotiv alanında da faaliyet gösteren bir kuruluştur.
Peki İSKUR olarak neden Afşin'i tercih ettik?
Tek kelimeyle ifade etmek gerekirse vefa duygusu. Çünkü bu topraklarda ürettiğimiz kaliteli ürünleri her şeyin en iyisine layık olan halkımıza sunmanın sevinciyle Afşin'de hizmete başladık. Afşin bildiğiniz gibi medeniyetlerin, e, kesiştiği bir yer. Ashab-ı Keyf'in, e, Afşin Bey'in memleketi. Bu vesileyle Afşin'de ilk adımı atmış bulunmaktayız.